Alo. Bir iki. Alo.
Cüneyt Pizza otuz beş yıllık bir müessese, İskenderun çok büyüdü. Ve İskenderun böyle şeye layıktır. Bizim gibi kurumsal ve eski müesseselerin modern evlerine, Mustafa Kemal Mahallesi'ne ve daha birçok semtlerimize bu tür iş yerlerinin açılması gerektiğini hissettim. Çünkü İskenderun'da buraya sipariş geldiğinde birçok esnafımız bana bu şikayeti de söylediler. Motor kazasına sebebiyet oluyor. Tabii bunu da önlemek için birçok esnafımızın bu tür mahallelere gelmesini arzu ederim. Çok teşekkür ederim. Hepinize hoş geldiniz derim.
Hidayet abimizi Cüneyt Pizza'yla tanıdık. Sağ olsun o günden bugüne kadar hiçbir ödün vermeden sürekli kaliteyi arttırarak çocukların hem beyninden hem de midesinden hep çıkmadı. Bizim çocuklarımız da acıktıkları zaman arada bir bizleri sıkıştırır. Baba Cüneyt Pizza'ya gidelim derdi. Biz de giderdik sağ olsun. Kendinin hem güler yüzü hem işine olan sevdası, mesleğini sevmesi İskenderun'da çok önemli bir kazanım oldu. Mahallemizde böyle güzel, leziz bir iş yerine hizmete soktu. Tabi burada bulunan en fazla İskenderun hemşerilerimiz, Mustafa Kemal Mahallesi'nde oturan hemşerilerimiz faydalanacak. İnşallah diyorum, burası kaçıncı Hidayet Başkanım? Burası kaçıncı şube?
Bu ikinci şube.
İki az Hidayet abi. Yani sen en azından beş, beş şube olması lazım. İşte.
Allah kısmet ederse onu da yaparız.
Heh. İnşallah bu güzel iş yerlerini, güzel pizzalarını İskenderun'un tamamına yayacak diyorum ben kendisine.
Bir saniye, bir saniye hemen kesmeyelim başkanım.
Başkanım hadi ya Allah, bismillah. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Elinize sağlık.
Evet, Allah hayırlı olsun.
Abla nasılsın, iyi misiniz? Sağ olun. Sabah sana hep selam yolluyoruz oradan. Dönemiyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, vejetaryen yaptık.